Mermak CNC Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ısıl işlemli ve eloksal kaplamalı 6, 8 ve 10 kanallara sahip çeşitli ebatlarda Sigma profillerden 20x40 6 kanal Sigma profilimizi tanıtacağım. 20x40 6 kanal Sigma profillerimiz ısıl işlemli ve eloksal kaplamalıdır. Bu sayede daha dayanıklı ve uzun ömürlü olmaktadır. Sigma profillerimiz için Mermak CNC Market'ini ziyaret ederek stoklarımızdan alabilirsiniz. Dilerseniz de online satış kanallarımız üzerinden de Sigma profillerimize sahip olabilirsiniz. Lütfen Mermak CNC Market ürünlerini ısıl işlemsiz ve eloksal kaplamasız ürünlerle kıyaslamayınız. Fiyat olarak ise piyasadaki ürünlere göre daha iddialıyız. Sigma profillerimizi Mermak CNC Market'inde bulabilir ve diğer bağlantı ve aksesuar parçalarımıza da ulaşabilirsiniz. Bir örnek vermek gerekirse, dar köşe bağlantı parçalarıyla Sigma profillerinizin montajını yapabilir. Dilerseniz de düz köşe bağlantı parçalarımız yardımıyla Sigma profillerinizin montajını yapabilir. Dilerseniz geniş köşe bağlantı parçalarımızla Sigma profillerinizin montajını yapabilir. Dilerseniz de daha estetik bir duruş için gizli köşe bağlantı parçalarını kullanarak Sigma profillerinizin montajını yapabilirsiniz. Montajdan sonra oluşacak çirkin görüntüyü de kaybetmek için Sigma profil kapaklarımızdan yararlanabilirsiniz. Diğer aksesuar ve bağlantı parçalarımızı da görmek için Mermak CNC Market'ini ziyaret etmenizi, dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi almanızı öneririz. Mermak CNC Market'i iki şekilde satış imkanı sunmaktadır. Perakende satış ve toptan satış. Perakende satışta online sitemiz üzerinden alışveriş yapabilir, kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerinden birini tercih edebilir ve dilediğiniz ölçülerde Sigma profillere sahip olabilirsiniz. İkinci olarak toptan satış. Toptan satışta firmamızı ziyaret ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Dipnot olarak eklemem gerekirse lütfen kesilmesini istediğiniz ürünlerin ebatlarını yazmayı unutmayınız. Haydi Mermak CNC Market'e alışverişe. Mermak CNC Market'e iyi günler diler.